Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Evet, Karadeniz'den, Ağılsırtı'ndan tüm gönül dostlarına öncelikle sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sevgili dostlar, bir videoda daha, bir görselde daha sizlerle birlikteyiz. Evet, burası Ağılsırtı denen e, bizim mahallemiz, köyümüz sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi karşı alanda Kabadağ dediğimiz çok büyük bir ormanlık alan mevcut. E, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte. Evet, karşı tarafta böyle biraz e, kameramızın kaldıracına biraz düşüyor. Karşı tarafta Başköy, Dıralıköy gibi, e, Tatarcık gibi e, köyler mevcut. Evet sevgili dostlar, gerçekten gerçekten Yaradan'ın yaratmış olduğu güzellikleri anlatmak mümkün değil. Gerçekten çok güzel, doğal güzelliği olan bir bölgemiz Türkiye'de Karadeniz. O yüzden de sizlerle birlikte böyle görseller eşliğinde videomuza, görselimize devam ediyoruz sevgili dostlar. Bakın böyle bir e, beton yol yapılmış. Burada da annemi görüyorsunuz. Evet. E, şöyle annemi de çekelim. Evet. Ana nasılsın ana, iyi misin? Benim ya, ben seni şey videoya çekiyorum böyle hatıra kalsın diye. Tamam mı? Annem yaklaşık bir seksen beş yaşlarında falan. Ee, gerçekten uzun yıllar buraların çilesini, kahrını çekmiş, güzelliğini de yaşamış ee, bir insan. Evet, sevgili dostlar, gerçekten büyük şehirden böyle e, köylere doğru, Karadeniz'e doğru son pandemiden dolayı çok büyük bir e, yoğun bir göç, geriye göç olayı mevcut oldu. Evet sevgili dostlar, sizlerle birlikte Ağılsırtı'nı, Ağılsırtı Mahallesi'ni görsellemeye devam ediyoruz. Bakın gerçekten gerçekten çok güzel bir mevki, ee, çok